Bir gün bir anne korkunç bir şey gördü. Oğlu bir timsahın yanında uyuyordu. Panikleyen anne çığlık attı. Çocuğunu kaptı ve kaçtı. Şaşıran ve kafası karışan timsah pencereden atladı ve peşlerinden koştu. Onlara zarar vermek için değil, kötü bir niyeti olmadığını açıklamak için. Ancak korkan anne koşmaya devam etti. Timsah yanlış anlaşıldığını hissetti ve eve döndü. Rahatlamak için sırt masaj aletini kullanmaya çalıştı ama yuttu. Alet yüzünden tüm vücudu titriyordu. Bu yüzden sakinleşmek için küvete girdi. Orada komik bir şarkı mırıldanmaya başladı. Garip sesi duyan anne süpürgeyle geri döndü. Banyo kapısını açtı ve çığlık attı. Timsah da çığlık attı ve kendini köpükle örtmeye çalıştı. Tam bir kaos yaşandı. Zararsız olduğunu göstermek için timsah lezzetli bir yemek hazırladı. Anne tadına baktı ve beklenmedik bir şekilde gülümsedi. Sonunda birlikte yemek pişirdiler, güldüler ve hatta kek yaptılar. Bir dostluk filizlenmeye başladı. Ancak yeni bir zorluk ortaya çıktı. Baba timsaha şüpheyle yaklaşıyordu. Güvenini kazanmak için timsah komik bir şekilde güreş kostümü fırlattı ve ona meydan okudu. Timsah babanın kazanmasına izin verdi. Mutlu olan baba sonunda yumuşadı. Kısa süre sonra timsah ailenin bir parçası oldu. Şarkılar söyledi, komik oyunlar oynadı ve herkesi güldürdü. Ama bir gün meraklı bir komşu onu gördü ve yetkililere haber verdi. Polis uyuşturucu silahlarla geldi. Timsah konuşamadan uyuşturucu okla vuruldu. Bayıldı ve hayvanat bahçesinde, kafeste ve yalnız başına uyandı. Hayvanat bahçesinde kimse onun dilini veya şakalarını anlamıyordu. Yeni ailesini çok özlüyordu. Bir gün çocuk onu ziyarete geldi. Timsahın çok üzgün olduğunu gören çocuk yardım etmeye karar verdi. Gizlice timsahı bir yetenek yarışmasına kaydettirdi. Sahnede timsah dona kaldı. Seyirciler sessizdi. Polis onu yakalamaya hazırdı. Ama çocuk sevgisinden dolayı onu cesaretlendirmek için detone bir sesle şarkı söylemeye başladı. Bundan etkilenen timsah öne çıktı ve tüm kalbiyle şarkı söyledi. Seyirciler şaşkına döndü. Sonra alkış tufanı koptu. Meğer timsahın beklenmedik bir yeteneği varmış. Ertesi gün bir yargıç büyük bir duyuru yaptı. Timsah affedildi ve seçtiği ailesiyle özgürce yaşamasına izin verildi.